Yakın bir tarihte Kral Charles'ın resmi bir portresi yapıldı ve bu portre Kral Charles'ın da katılımıyla resmi bir davette bütün halka sunuldu. Bu tablo oldukça ilgi çekti ve birçok eleştirilere maruz kaldı. Bunun asıl sebebi bugüne kadar alıştığımız kraliyetin portrelerinden oldukça farklı olmasıydı. Resme baktığımızda bu portrenin neredeyse tamamen kırmızı bir renkten oluştuğunu görüyoruz. Öyle ki öndeki Kral Charles ile arka plan neredeyse birbirine geçmiş ve Kral Charles bu kırmızılıklar içinde yok olmuş gibi. Peki neden böyle bir portre seçildi diye düşünecek olursanız aslında birçok sebebi var. Bu resim benim çok hoşuma gitti çünkü kraliyet ailesi bu resme baktığımızda bize bir mesaj vermeye çalışıyor. Bakın biz hala buradayız. Biz günceli yakalıyoruz, biz meşruyuz demeye çalışıyor. Çünkü onlar da farkında ki genç jenerasyonlar kraliyet ailesine karşı bir sevgi duymuyorlar. Yaşlılara baktığımızda istatistiklerde yüzde yetmişin üzerinde e, kraliyet ailesine olumlu bakıyorlar. Ancak on sekiz ila yirmi dört yaş arasına baktığımızda bu rakam yüzde otuzlara düşüyor. Bunun sebebi zaten genç jenerasyonun dünya ile beraber değişmesi ve kraliyet ailesinin oldukça yaşlı ve geçmiş dönemden kalmış bir e, uygulama haline gelmesi. Kralın ve monarşinin halkla iletişimi o kadar çok azaldığı için aslında bu resim bir sonuç. Yani bu resim bir nevi bakın biz hala e, günceliz, biz hala meşruyuz, biz halkla kopmadık diye yalvaran bir kraliyet ailesinin resmi. Kraliyeti günümüze taşıyabilmek için e, güncel sanatı kullandılar ve daha modern bir portre ortaya koydular. Bu portreye baktığımızda kıpkırmızı renkler içinde Kral Charles'ı görüyoruz ve omzuna konan bir kral kelebeği. Bu kral kelebeği aynı zamanda e, ressamın yorumuna göre de Kral Charles'ın çevreci tarafını da göstermekte. Peki nereden çıktı bu çevrecilik? Aslında tüm çaba genç jenerasyona ulaşmak. Genç jenerasyonla bağı yinelemek. Bunu yapabilmek için de böyle bir propagandaya başvuruldu. Bu resimde tek dikkat çeken şey kral kelebeği değil. Aynı zamanda kral kelebeğinin kral yani monark olarak adlandırılma sebebi de eski bir İngiltere kralı olan üçüncü William. Yani yine bu kelebekle birlikte bu kraliyetin geçmişine, tarihine bir gönderme yapan ufak bir detay. Ancak resmin geneline baktığımızda herkesi rahatsız eden o kırmızılığa bakalım. Kırmızı renkler arasında Kral Charles yok oluyor. Bu bir eleştiri taşıyor gibi gözükebilir. Ya da baktığımızda sadece Kral Charles'ın elleri ve yüzü artık karşımıza çıkıyor. Diğer her şey arkadaki kızıllıkla yok olmuş. Yani sadece insani tarafı önümüzde. Bu da aslında resmin anlatmak istediği ve bağ kurmak istediği noktalardan biri. Kral Charles'ın insan olduğunu. Hatta neden kralın orada olduğunu bile sorguluyor olabilir bu resim. Resim birçok kişi tarafından beğenilmedi. Beğenilmemesinin birçok sebebi var. Ama en e, önemli olan kısım ise bu kadar çarpıcı bir resim olması. Baktığınızda insanların aklına gelen İlk şey aslında kan oluyor. Ama belki de e, kraliyet ailesi bu portreyle dikkat çekmek istedi. Gün geçtikçe genç jenerasyonlar üzerindeki etkilerinin yok olduğunun farkındalar. Ve bu resim de aslında bakın biz diğer kraliyet aileleri gibi değiliz. Biz e, günceli yakalıyoruz. Biz hani cool'uz deme çabası gibi düşünebilirsiniz. Ancak bu umutsuz bir vaka gibi geliyor bana. Çünkü ölmek üzere olan bir hastanın yaşama tutunması gibi çaresiz bir çaba.